Yapay hava durumu. Bir kez daha merhaba. Tekrar burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz iyi ve güçlüsünüzdür. Ben Mari Swaruu. Öncelikle uçak egzoz borusundan bahsederken biraz sığ ve hatta nazik davrandığımı söylemek istiyorum. Ancak bu medya platformunda fazla bir şey söyleyemem. Bir uyarı almadım ama Wikipedilendim. Eğer yeni uydurduğum fiille ne demek istediğimi anlıyorsanız. Bu yüzden bir kez daha söylemeliyim ki bu içerik sadece eğlence amaçlıdır ve bilim kurgu olarak ya da izleyicinin en iyi anladığı şekilde ele alınabilir. Ancak verdiğim bilgileri çok ciddiye alıyorum. Bu uçak konusu beklediğimden daha fazla sansüre uğradı, bu yüzden fazla bir şey söyleyemedim. Her neyse, uçak konusu hakkında yeterince güçlü bilgi aktarabildiğimi düşünüyorum. Normal çalışan bir uçak motorundaki kirleticilere karşı fazla nazik davrandığımı biliyorum. Ancak elimdeki veriler bunların çoğunlukla sadece küçük buz kristalleri olduğunu gösteriyor. Yine de, jet yakıtının kimyasal bileşenlerinin bir parçası olarak neden karıştırıldığını bulamadığım baryum da dahil olmak üzere tüm yakıt katkı maddeleri nedeniyle zararlı kirleticilerle doludurlar. Baryum hormon üretiminin azalması ile bağlantılıdır. Testosteron ile etkileşime girer ve hem erkeklerde hem de kadınlarda genel doğurganlığı azaltır. Papaya ve kolunuza almanız gereken zorunlu şekerlemeler, testosteronu ve monosodyum glutamat gibi üremeyle ilgili tüm hormonları düşüren zararlı gıda katkı maddeleri. Yavru üretemeyen üyeler arasındaki ilişkileri normalleştirmek ve hatta güçlü bir şekilde zorlamak ve üretebilen cinsiyetler arasında çatışma ve ayrılık yaratmak gibi kabalın gündemlerinin geri kalanıyla 1+1 eklerseniz, bununla nereye gittiğimi görebilirsiniz. Ve bu izler %100 buz kristalleri olsa bile, geniş alanlarda güneş ışığını engelledikleri için yine de zararlı olacaklardır ve bunu inkar etmek mümkün değildir. Kabal'ın halktan gizlemeye çalıştığı en açık ve bariz yanlış ve zararlı şeylerden biri olduğu için bu konunun bu kadar sansürlenmesine şaşmamalı. Hatta etkilerini küçümseyip varlığını inkar etmek bile halkı kandırmaktan başka bir şey değil, çünkü bu izleri bir şeylerin çok yanlış gittiğinin açık bir göstergesi olarak görmemek için gerçekten beyin ölümünün gerçekleşmiş olması gerekir. Genel olarak dünyadaki iklim hakkında, bunun bilgisiz veya matrixlenmiş insanların en şüpheci olacağı konulardan biri olmasını beklerdim. Ancak bu dünyada olup bitenlerin nesnel gerçeğidir.
Gezegenin doğal iklim mekanizmaları olsa da, bunların hepsi insan bilgisinin üzerindeki teknoloji tarafından en az 3 ana düzeyde veya ölçekte değiştirilir, modifiye edilir veya yönlendirilir. Bunlardan ilki resmi olanı, hükümetlerin var olduğunu kabul ettiği, gümüş iyodür, potasyum iyodür, kuru buz, katı karbondioksittir ve sıvı propan gibi normal kimyasallarla normal bulut tohumlamasıdır. Bunların hepsi, tıpkı jet yakıtının yaptığı gibi, atmosferdeki suyun yoğunlaşarak buza dönüşmesine neden olur. Atmosferik sıcaklığa bağlı olarak bir ya da diğer bileşik kullanılır. Bir sonraki yapay iklim kontrolü seviyesi ise mikrodalga teknolojisini içerir, örneğin meşhur HAARP gibi, orijinal kurulumları büyük askeri gemilerde ve hatta kara araçlarında bulunan çok daha verimli mobil dizi antenlerle değiştirildiği için artık çalışmamaktadır. Bu da tespit edilmelerini ve izlenmelerini çok daha zor hale getirmektedir. Bu seviye temel olarak atmosferdeki yüksek basınç ve alçak basınç alanlarını değiştirmek için yüksek enerjili mikrodalgalar kullanır, ayrıca radyasyonla sıcaklığını değiştirir. Bu da bilinen kombinasyonları ve reaktiviteyi artırmak için atmosferde asılı kimyasalları içeren algoritmaları kullandığında, etkilenen bölgelerde güçlü hava değişikliklerine neden olur. Bir de iklim kontrolünün daha da yüksek teknoloji içeren ve sadece Galaktik Federasyon ile üye ırklarının ve yandaş ırklarının sahip olduğu son seviyesi vardır. Bu teknoloji insan seviyesinin ve anlayışının çok üzerindedir ve dünyada enkarne olmuş ruhlar için varoluşsal bir deneyim yaratmak adına, dünyanın doğal iklimini sel, fırtına, kasırga ve hortum gibi diğer olayların yanı sıra isteğe bağlı olarak değiştirmek için kullanılmıştır. Bu seviye yukarıda bahsedilen tüm araç ve yöntemleri kullanmaktadır. Ancak operatörlere çok daha fazla kontrol sağlayan bir tane daha eklenmiştir. Bu da atmosferik bileşenleri isteğe bağlı olarak ve büyük ölçekte hareket ettiren modüle edilmiş yerçekimi ışınlarıdır. Kelimenin tam anlamıyla bir kasırga yaratarak daha sonra onu istenildiği gibi bir veya başka bir yöne yönlendirir veya isteğe bağlı olarak çözer. Buna sadece kasırgalar değil, mevcut diğer tüm hava olayları da dahildir. Bu yöntem, sözde dünyanın rehberleri ve koruyucuları olarak atanan türden insan olmayan ırklar tarafından en yaygın olarak kullanılan yöntemdir. Elbette Galaktik Federasyon'un tüm üyeleri ve kontrolleri, Taygetan Toleka sınıfındaki CIC platformuna benzer şekilde, yörüngedeki yıldız gemilerinin gözlem ve bilgi güvertelerindedir. Bu denetimler, küresel hava durumu modellerinin tam renkli 3 boyutlu hologramlarıdır ve holografik nesneleri elle istediğiniz yere hareket ettirerek ya da zihinden makineye arayüzünü etkinleştirdiyseniz sadece istediğiniz yeri düşünerek istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Çoğu basit hava modelinin doğal olduğunda ısrar ediyorum. Ancak doğal olanların nerede bittiğini ve yapay olanların nerede başladığını bilmenin imkansız hale geldiği noktaya kadar yapay olarak değiştiriliyorlar. Ancak büyük fırtınalar ve kasırgalar gibi büyük olanların yapay olarak yaratıldığını ve yönlendirildiğini söylemek tamamen güvenlidir.
Tüm bunlar, uzak geçmiştekiler de dahil olmak üzere çoğu büyük deprem için de geçerlidir, çünkü bu yeni bir şey değildir. Bu durum binlerce yıldır devam etmektedir. Bunu dinleyicilerime resmi geçmişin yanlış olduğunu ve dünya üzerinde daha önce de birçok kez yüksek teknolojiye sahip küresel toplumların var olduğunu hatırlatarak söylüyorum. Bu durum çoğu büyük deprem için de geçerlidir çünkü hem dünyadaki Kabal hem de Galaktik Federasyon yeraltındaki tektonik plakaları son derece hassas bir şekilde haritalandıracak teknolojiye sahiptir ve bunların hepsi de son derece etkili dünyaya nüfuz eden radar makineleri kullanmaktadır. Galaktik Federasyon ise son derece sofistike yerçekimi ve kütle yoğunluğu haritalama cihazlarına sahiptir. Tektonik plakaların birbirleriyle olan ilişkilerinde nasıl şekillendiklerini tam olarak bildiklerinden, zayıf noktaların tam olarak nerede olduğunu, basıncın arttığı yerleri ve üstteki plakanın alttaki tarafından nerede eğildiğini ya da yerinde tutulduğunu bilebilirler. Plakalar arasındaki zayıf noktaları bilerek, doğrudan savunmasız yüksek basınç noktasına yönelik bir şok dalgası gönderebilirler. Bu da kendi başına bir yer değiştirmeye neden olmak için yeterli olabilir. Ancak daha inatçı basınç noktaları söz konusu olduğunda, şok dalgaları olarak gönderebilecekleri sürekli titreşim ve mikrodalga yüksek enerji ekleyerek, bu hassas noktaların basınçlı doğal yeraltı suyuyla karışarak sıvılaşmasına neden olur. Bu da bir kayganlaştırıcı gibi davranarak istenen bölgede tutunma kaybına ve ardından tektonik plakalar boyunca kaymaya veya harekete neden olarak bir depreme neden olur. Tüm bunlarla ilgili ne yapabilirim diye sorabilirsiniz. Uyanık olmak ve hayatınıza devam etmekten başka yapabileceğiniz bir şey yok. Buradaki grubum ve ben bile, çoğu insanın varlığından bile haberdar olmadığı küçük YouTube kanallarını kullanarak hepinize anlatmaktan başka bir şey yapamayız. Ancak bu bilgiyi bilmeniz önemli çünkü az önce söylediklerimi başka yerlerde öğrendiklerinize ve kendi başınıza fark etmiş olabileceğiniz şeylere ekleyebilirsiniz. Örneğin, 19 Eylül'de Mexico City'yi etkileyen 3 deprem gibi aynı tarihte meydana gelen bir dizi depremin doğal olarak meydana gelmiş olma ihtimali yok denecek kadar azdır. Ancak bu, tesadüf olamayacak kadar çok sayıdaki örnekten yalnızca bir tanesidir. Yine de, insanoğlunun ve genel olarak biyolojinin Kabal'ın ve hatta Galaktik Federasyon'un anlayabileceğinden çok daha dirençli olduğunu bilmelisiniz. Seleflerimin de belirttiği gibi, biyoloji çok dirençlidir ve temel DNA'sı da zorunlu değişiklikleri tersine çevirmek, başlangıçtaki planının dikte ettiği şekle geri dönmek için çok güçlü bir eğilime sahiptir. DNA hareketsiz değildir, biyolojik bir beden kullanan ruhun kristalin bir tezahürüdür.
Zaman alabilir, ancak sahibinin ruhunun istediği şeyi yansıtmaya geri döner. Dolayısıyla insanların DNA'larını laboratuvarda zorla değiştirmek, kişinin bilinci de bu yapay değişikliklere uyacak şekilde değiştirilemediği sürece yalnızca geçici sonuçlar getirebilir, böylece senkronize olurlar. Bu nedenle yapay değişiklikleri yerinde sabitler. Ancak yapay olarak üretilen değişiklik çok güçlüyse, o zaman ruhla olan bağlantıyı bozar, temelde bireyi sakat bırakır ve hatta öldürür. Bu nedenle kabul edilemez zorunlu şeyleri kabul ederseniz DNA'nızın normale döneceğine güvenmeyin çünkü bu, orijinal DNA planınızda olduğu için kesilen bir elin yeniden çıkmasını beklemeye benzer. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bunu çok takdir ediyorum ve bana düşündüğünüzden daha fazla yardımcı oluyor. Umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.